Bugünkü dersimizde arkadaşlar aritmetik dizi ve geometrik dizi ile ilgili uygulamalar yapalım. Mesela bir AN aritmetik dizisi verilsin. A2 eşittir 3, A3 eşittir 5 ise A10 nedir arkadaşlar? Soru bu. Şimdi bu tarz soruları şöyle yapacağız. Bakınız A2 3 ya. Burada A1, A2, A3 nokta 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 A10 diyelim. Şimdi burada A2 3'müş, A3 de 5'miş. Şurası şu 3'müş, şu da 5'miş. Demek ki 3 artı, yani bu 3 ise bu 3 artı 2'dir. Bunu anladınız mı? Şimdi yani bu aritmetik dizi ve geometrik dizide bu tabloyu her zaman kurgulayacağız arkadaşlar. Her zaman. Bu tabloyu yaptığımız zaman soruların hepsini buluruz. Yani hiç kafanızı yormayın. Buna göre A3 3 artı 2 ise yani 3 artı 2 5 yapar. Bu da 3. Acaba burada kaçar kaçar gidiyor, kaçar kaçar geliyor. Onu nasıl anlayacağız şimdi? Şimdi yani şöyle demek istiyorum.
Hocam 3, 3, 2, 3, 2, 2.
Şimdi buradan buraya 2 artmış değil mi? 3. Şimdi şöyle yapalım. İlk terim R olsun. Bundan sonraki gelen bu bilgisayar iyice bizi oyaladı ha. İlk terim A diyelim. Sonraki A artı R. Sonraki A artı R artı R. Böyle gidiyor. Şimdi A artı R 3'e eşitmiş. Yazıyorum ben burada kenarda yapıyorum. A artı R 3'e eşit. Öbüründe de A artı 2R 5'e eşit. Taraf tarafa çıkarırsam R eşittir 2 gelir. Bunu anladınız mı? A ne gelir? 1. Aferin. Ha. Şimdi o zaman bunu şöyle düşünün bak. Şimdi buradaki yapı demek ki 1, 1 artı 2, 1 artı 2 artı 2, 1 artı 2 artı 2 artı 2 böyle gidiyor. Anladınız mı? O zaman A10'da 1 artı 2 artı 2 artı 2 artı 2. Peki kaç tane 2? Aferin size. O zaman A10 eşittir 1 artı 2 çarpı 9. A10 eşittir 19. Bir öğrenci bir kitabın ilk gün 21 sayfasını okuyor.
İlk gün 21 sayfasını okuyor. Bundan sonraki her gün bir önceki günden 2 sayfa fazla okuyor. Yani ikinci gün ne okur?
21, 21, 2,
Üçüncü gün aferin size. Bu öğrenci 18. gün kaç sayfa kitap okuyacağını bulalım. 18. gün kaç sayfa kitap okur? Şimdi birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, 18. gün kaç sayfa kitap okur?
17 çarpı 2 artı 7.
Bir daha söyle.
17 çarpı 2 artı 7.
Çok güzel, tebrik ederim. Şöyle yapalım. Bura 17 tane. Aferin. Buradan A18 diyelim. Hani öyle ifade edelim. 21 artı 2 çarpı 17. 34 artı 21. 5, 7, 75. Demek ki 18. gün 71. Cevap 55'miş. 75 değilmiş. Tebrik ederim. Anlamışız. O zaman başka bir soru daha var. Onu çözelim. Bir aritmetik dizinin 14. terimi 120, 26. terimi 20 ise 20. ve 20. terimi nedir? Hani öyle diyelim. 30. terimi de bulabiliriz. Şimdi bu aritmetik dizi, tamam mı? Arkadaşlar biz A14 deyince hani A'lı R ile ne yazabiliriz? A artı 13R. Bunu anladınız mı?
13
Bu da A artı 25R. Şimdi burada taraf tarafa çıkarırsam eksi 12R eşittir. Eksi 12R eşittir 100 değil mi? R eşittir eksi 100 bölü 12. R eşittir 4'e böl 20, 4'e böl 3. R buymuş, tamam mı? A ne? 4'e böl 25, tamam. Eksi 25 bölü 3. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu R'nin eşitini ben yerine yazsam. A eşittir 25 çarpı eksi 25 bölü 3.
Tabi bu tarafa geçti bunlar, artı. Bir de 20 var. O zaman A'yı bulabilirim çok rahat bir şekilde. A'yı söyleyin. 625 bölü 3 artı 20. Buradan A ne gelir? 60, 85. 685 bölü 3. Peki A20 nedir bu durumda? Bu şartlar altında. A20 neye eşit? Şu A20, aferin. A20 A artı 19R'dir. 685 bölü 3'tü A. Bu R de eksi 25 bölü 3'tü. Buradan hesaplarsak arkadaşlar A20 70 geliyor. Şimdi ikinci bir yol çalışalım. Neydi? A20 neye eşit? A artı 19R değil mi? Şimdi öbürü A artı 13R eşittir 120. A artı 25 de 20 idi. Şimdi bu üçünden bir şey düşünelim. Hani daha pratik gelebilir mi acaba? Onu düşünüyorum. Bak şimdi. Şu ikisini, alttaki ikisini tara tara toplasam 2A artı 38R eşittir 140 mı? Şimdi burayı 2'ye bölsem, burayı 2'ye bölsem A artı 19R eşittir 70 gelir. Bu da ikinci yol. AN eşittir 3N artı 1 olsun. Bu dizinin ilk 4 terimini bulunuz. Evet. N eşittir 1 ise N eşittir 1 için A1 eşittir 3 çarpı 1 artı 1'den 4. N eşittir 2 için A2 eşittir 3 çarpı 2 artı 1'den 7. Bundan sonra gelen 10, 13 diye gider değil mi? Zaten şöyle düşün. 4, 4 artı 3, 4 artı 3 artı 3, 4 artı 3 artı 3 artı 3. Hep böyle devam ediyor. Bu aritmetik dizinin genel formülünden bunlar çıkarılır. Demek ki birinci terim Gördüğünüz gibi birinci terim 4, ikinci terim 7, üçüncü terim 10, 13. İlk 4 terimini bulduk. Bir de bize şöyle bir şey sorabilirler. O aklıma geldi bak. Bu ilk 4 teriminin toplamı nedir deseler. Yani şu 4 artı 7 artı 10 artı 13'ün toplamı nedir deseler. O zaman bunu şöyle soralım. 4 artı 7 artı <clears throat> 10 artı 13. Şöyle düşünebilir miyiz? 13, 4 daha 17. Çarpı 4 bölü 2 eşittir 34 desek. Yani burada benim önceki anlattığım alp toplam formülü var ya. Onu hatırlamaya çalışın. Bir baştan bir sondan mesela 13, 4 daha 17. 10, 7 daha 17. Hep 17. 2 tane 17, 34. Yani size böyle genel terimini verir de ilk 30 terimini topla derse çok basit. Bak bunu şöyle anlatayım. Bir örnek daha çözeyim de bununla ilgili daha da otursun. Mesela AN eşittir <clears throat> 4n artı 1 mesela. Genel terimi bu. Bu şekilde verilen bir dizinin ilk 40 teriminin toplamı nedir? Soru bu. Şimdi çok basit, bakın iyi düşünün. Hani cevap diyorum. Bunu ben şöyle de yapabilirim. Toplam K, ben bunu şöyle de yapabilirim. Toplam n eşittir 1'den 40'a kadar AN. Toplam n eşittir 1'den 40'a kadar 4n artı 1 eşittir. N yerine 1 yazıyorum 5. N yerine 2 yazıyorum. Hani 1'den 40'a kadar sayıları yazacağım ya. 2 kere 8, 2 kere 4 8, 1 daha 9. N yerine 3 yazıyorum. N yerine 40 yazıyorum. 161. Şimdi 161, 5 daha 165. Doğru mu?
Evet.
Çarpı
160 bölü 2.
166 mı bura? Pardon. Onu düzeltelim. 166 değil mi? Çarpı,
160 bölü 2.
şimdi çarpı ne bölü neyi? Arkadaşlar
5'i çıkartsak da
kaç bölü kaç?
5 4'ten 4 kadar.
Tamam. 40 bölü 2 arkadaşlar. O da 20 çarpı 166. O da 12 bir elde 12, 13 bir elde 2, 3, 0.
Bir aritmetik dizide mesela birinci terim 5, ikinci terim 7, 9 böyle giden bir aritmetik dizinin genel terimi nedir arkadaşlar? Soru bu. Şimdi bunu şöyle yapacağız. 5, 5 artı 2, 5 artı 2 artı 2, 5 artı 2 artı 2 artı 2, A, dur. O zaman n'inci terim, bu birinci terim, bu ikinci terim, bu üçüncü terim, bu dördüncü terim. N'inci terimde ben buraya ne yazarım?
N N artı
5 artı kaç tane 2?
N eksi 1 çarpı
N eksi 1 tane. Aferin size. O zaman yazıyorum. AN eşittir 5 artı n eksi 1 çarpı 2'dir. O halde AN eşittir 5 artı 2n eksi 2'dir. 2n artı 3'tür. Genel terim. Zaten bakın n yerine 1 yaz 5'i bulursun. N yerine 2 yaz 7'yi bulursun. N yerine 3 yaz 9'u bulursun. Hani haberiniz olsun, genel terim bu demek. Ve şunu da net olarak söyleyeyim, bilin yani. Bakın dikkat ediyorsanız hep bir şeyin üzerine inşa etmeye çalışıyorum. Hani alp toplam, bir de bu şekil, hani şu anki gördüğünüz resim. Farkında mısınız? Hepsi bu resmin üstüne oturabiliyor yani. Dikkat edin. Yoksa ben burada 10 tane formül vermem gerekecekti. Hani hiç gerek yok formüle. Formülle yapmayacağız arkadaşlar. Formül out. Geçtik. Burada çok güzel bir soru var. Hani bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. AN aritmetik dizisinde ilk terim 1 bölü 2. Bak. Ve ilk 15 teriminin toplamı 12 olduğuna göre ilk 15 teriminin toplamı, bunların toplamı ilk 15 terimi diyor bak. 12 olduğuna göre resmi gördün mü? Bak. Ha, burada 15 sayısı eksik değil mi? 15 sayısını da şöyle yazacağız. A1, A2, A3, A15. Bu şekli lütfen soruları çözerken yapın. Lütfen rica ediyorum size. Eğer bu şekli yapabiliyorsan soru çözersin. Ama Hiçbir şey yok. Hemen cevap ne acaba? Hani sorunun son kısmına takılmayın. Böyle cevaplandırın. Bak, AN aritmetik dizisinde ilk terim 1 bölü 2 ve ilk 15 teriminin toplamı 12 olduğuna göre dizinin ortak farkı nedir? Ortak fark hani kaçar kaçar artıyor o yani. Şimdi bunu toplayacağız bak. İyi düşünün. Şöyle yapacağız bakın. Bu ilk terim 1 bölü 2 tamam. Bir tane küçülteyim bir tane. Biraz daha alan açayım böyle. Görün yani. Hani iyi konsantre olun, bitirecek. Bitti bitecek bak. Son terim ne? Bana onu söyleyin. Hani ilk terim 1 bölü 2. Son terim 1 bölü 2 artı 14R. İlk terimle son terimi topluyordum. Çarpı 15 bölü 2 eşittir 12 diyordum. Unutan arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlar, size geçmişten bir soru çözeyim, hatırlayın. Bakın geçmişten bir soru. Böyle bir soruyu nasıl yapıyorduk? Alp toplam hatırla. 51 daha 51 çarpı kaç tane terim var? 50 tane. 50 bölü 2. O zaman cevap 51 çarpı 25. Burada ne yaptıysam burada da onu yaptım. Aynı. Son terim artı ilk terim çarpı kaç tane terim var? 15 tane. 15 bölü 2 tane bundan varmış. O halde ben şimdi her iki tarafı eşitliğin her iki tarafını 4 ile çarpıyorum. 4 ile çarparsam şu 2 gider, 2 kalır. O 2'yi de içeri verdiğimde 1 artı 1 artı 4 ile şurayı çarptım 2 artı 28R çarpı 15 eşittir 4 ile çarptım ya 48. Buraya kadar tamam mı? Şimdi 3'e böl 5, 3'e böl 16. Şimdi bu 5'i dağıtalım. 2 kere 5 10 artı 140 R eşittir 16'ymış. 140 R eşittir 6, R eşittir 3 bölü 70.